Bu Hasan'ın masalı. Hasan küçük bir köyde yaşayan bir değirmenci. Ve her gün yel değirmende çalışıyor, rüzgarlarla çalışıyor, buğdayla çalışıyor, un çuvallar taşıyor. Çok mutlu, çok huzurlu bir hayatı var ama hep içten içe şey düşünüyor. Acaba bu köyün ötesinde nasıl bir hayat var? Acaba hiç gitmedim, kaçırdığım bir şey olabilir mi? O yüzden hiç evde çok rahat olamıyor. Ben sadece bu dört duvarlar yaşıyor, biliyorum. Acaba dünya, koca dünyada kaçırdığım, görmediğim neler var diye içten içe çok üzülüyor. Hele bir gece ona bir rüya geldi. Rüyasında bir ata biniyor. Ata binip dört nala gidiyor kuzeyde ve varıyor dev bir şehirde. Şehirde nasıl bir şehir? Kalabalık mı kalabalık? Her yerde dükkanlar, alışveriş yapanlar, pazarlar, konuşanlar, sohbet edenler. Oo, herkesin üstünde rengarenk kıyafetler var. Sohbet ediyorlar, gülüyorlar, birlikte müzik çalıyorlar. Wow! Ve bu şehrin içinde 5 nehir akıyor. O nehirlerin üstünde 100 köprü var. Hasan sokak sokak rüyasında köprülerden geçiyor ve bir köprüye varıyor. Köprünün altında geçiyor. Birden rüyasında elinde bir kürek var ve kazımaya başlıyor. Kazımaya başlıyor ve yerde tam bir şey bulmak üzere ki uyanıyor. Ve uyandığında merak ediyor. Acaba nasıl bir şey bulmak üzeredeydim? Acaba bir hazine mi? Yoksa sır, gizem dolu kitaplar, bilgi dolu kitaplar mı? Yoksa simya yapmak için malzemeler, yoksa açıl susam açıl dediğimiz zaman hiç bitmeyen bir sofra mı? Ah, merak ediyor. Acaba bu gördüğüm rüyada neler bulmak üzereyim ve her gün düşünüyor. Belki bitmeyen bir sofra buluyorum. O zaman böyle bir sofra bulsam hayatım nasıl değişir? Ya da diyor belki bir sihirli değnek buluyorum. Hayatım nasıl değişir sihirli değnek olsa? Bütün gün düşünüyor. Ya gerçekte olsa, bu gördüğüm rüya gerçekte olsa. Hep soruyor bana daha neler mümkün bu dünyada. Dararararam, pam pam pam, para pa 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 pam pa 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 para pa para pa pam.
Tan tan tan. Ve bizim Hasan o rüya gördüğünden beri daha daha merak etmeye başlıyor. Acaba gitsem, acaba ata binsem, acaba bu şehri gelsem, o köprünün altına kazısam neler bulurum, neler bulurum. Ve öyle çok merak ediyor, öyle çok hayal kuruyor ki bir gün dayanamıyor ve diyor ki artık bu ev içinde, bu değirmende kalamam, bu köy bana çok dar geldi. Benim mutlaka ata binip bu şehir bulup orada bu rüya gerçek olup olmadığımı keşfetmem lazım. Ya gerçek olsa, bu gördüğüm rüya gerçek olsa. Hep soruyor bana daha neler mümkün bu dünyada. Çıkarım yollara, bakalım ya tutarsam. Olmadı dönerim ben yuvama, yuvama. Pa pa para pa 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 pa. Pa pa para pa pa para ra. Pa pa para pa pa para ra ra. La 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 la. Ve o gün Hasan aldı atını ve dört nala gitti. Yolculuk etti günler boyunca, 3 gün kuzeyinde buldu bir şehir. Aynen rüyasında gördüğü şehir gibi. Aynı sokaklar, aynı beş nehirler, aynı 100 köprükler ve sokaklar civil civil, her yerde dükkanlar, insanlar rengarenk giyinmiş, birlikte sohbet ediyorlar, gülüyorlar, alışveriş yapıyorlar, dev paketler taşıyorlar ve böylesine sokaklarda geziyorlar. <gasps> Bizim Hasan o şehri her gece rüyasına gördüğü için her şey ona tanıdık geliyor. Evler, sokaklar, bazı insanlar tanıyor bile onları rüyasında gördüğü için. O yüzden bütün gün şehirde, sokak sokak, köprülerde geziyor ve sonunda o 100. köprüyü varıyor. Vardığı zaman köprünün altına geçiyor, gece bekliyor ve yanında getirdiği kürekle kazımaya başlıyor. Kazıyor, kazıdı, kazıdı, toprak çok sertti, çok zorlandı, terledi. Tam bir yere varacak ki birden bir ışık üstünde. Bir ses, muhafızlar, hey ne yapıyorsunuz burada? Bizim Hasan tutuklandı. Aa, sen kimsin? Yabancısın, geldin bizim köprünün altında ne yapıyorsun da kazıyorsun? Acaba bizden bir şeyler mi çalmaya çalışıyorsun diye onu hemen merkeze götürdüler. Orada şehrin baş muhafızı ona ne yaptığını sordu.
Bizim Hasan ne yapacak? Anlattı değirmenci olduğunu ve aslında sadece bir rüya gördüğünü. Rüyasını anlattı. Her gece, her gece aynı rüya gördüğü için tabii ki gelmek istedi, görmek istedi. Rüyasında aynı şehir bulunca aynı köprüyü kazımak istedi. Çünkü çok merak ediyordu onu orada bekleyen hazineyi. <laughs> Bunu duyan baş muhafız gülmeye başladı. Sen nasıl da saf bir insansın. İnsan rüyalarına inanır mı? İnsan sırf bir rüya gördü. Hele her gece görse bile sırf o rüya için evini bırakır mı? Yollara düşer mi? Puf, sen deli olmalısın. <laughs> Ben senin gibi olsam nerelere giderim biliyor musun? Yıllardır aynı rüya görüyorum. Bundan 3 gün yolculukta, güneyde bir köy görüyorum. Her gece rüyamda. O köyün tepesinde bir yel değirmeni var. Yel değirmenin yanında küçük bir ev. <laughs> O eve her gece rüyamda giriyorum. O evdeki yatağı, o evdeki sobayı, her şeyi çok iyi biliyorum. Her gece aynı. İşte ben o eve gidiyorum ve o evde bir hazine buluyorum. <laughs> Ama ben senin gibi saf bir insan değilim. Gerçek ve rüya ayrı iki dünya olduğunu biliyorum. O yüzden rüyaların peşinde gitmiyorum ben. <laughs> Haydi bırakın bu adamı. Sadece saf biri diyerek bizim Hasan'ı yeniden saldı. Tahmin edersiniz ki baş muhafızın rüyasını duyduktan sonra bizim Hasan atına bindi ve dört nala güneyde köyüne döndü. Köyüne vardığında çıktı tepede, değirmenin yanında onun küçük evi onu bekliyordu. Ah, bir özlemişti. Bir özlemişti evini. Girdiği anda evinin kokusu, onun kokusu, değirmenin rüzgarla yaptığı sesi ona çok iyi geldi. Girdi, masasında oturdu. Sobasını yaktı. Üstünde güzel bir çaydanlık yerleştirdi. Ve kendine bir ıhlamur çay koydu. Ihlamurla oturdu. Derin bir nefes aldı ve o an hissetti. Gerçekten yuvasında bir hazine onu beklediğini. Ya gerçek de olsa, bu gördüğüm rüya gerçek de olsa. Hep soruyor bana, daha neler mümkün bu dünyada. Çıkarım Yollara bakalım ya tutarsam, olmadı dönerim ben yuvama, yuvama. Pa, para, para, pa, pa, param. Para, ra, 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 la, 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 la. Da, ra, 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 la, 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 la. Evet çocuklar, bugünlerde biz yuvamızdayız. Umarım sen de ararsın ve bulursun. Çünkü herkesin evinde, herkesin yuvasında onu mutlaka bir hazine bekliyor. Arayan bulur.